Bugün tarihin en büyüleyici figürlerinden biri olan Mısır'ın son kraliçesi Kleopatra'nın hayatına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız bu büyülü hikayeye birlikte dalalım. Kleopatra, M.Ö. 69 yılında Mısır'ın İskenderiye şehrinde dünyaya geldi. Hem Yunanca hem de Mısır dilini konuşabilen Kleopatra ender bir hükümdardı. Onun bu dil yeteneği halkıyla kurduğu güçlü bağın temel taşlarından biriydi. Tüm bunların yanında güzelliği kadar zekası ve karizmasıyla da tanınıyordu. Babası öldüğünde Kleopatra henüz 18 yaşındaydı ve babasının vasiyetinin üzerine 10 yaşındaki kardeşiyle birlikte tahta çıktı. Ancak bu hükümdarlık çok fazla uzun sürmeyecekti. Kardeşiyle olan hükümdarlığı kısa bir süre içerisinde güç mücadelesine döndü. Kleopatra kardeşiyle olan çatışmalar sonucu Mısır'dan sürgün edildi. Ama bu noktada Kleopatra'nın ne kadar zeki ve kararlı bir kadın olduğunu göreceğiz. Sürgünde olduğu dönemde Romalı general Julius Caesar'ın Mısır'a geldiğini duydu ve bu fırsatı değerlendirmeye karar verdi. Kleopatra kendisini Sezar'a tanıtmak için inanılmaz bir plan yaptı. Bir halının içine sarılarak Sezar'ın karşısına çıktı. Bu cesur ve etkileyici hareket Sezar'ın Kleopatra'ya hayran kalmasına ve onunla ittifak kurmasına yol açtı. Julius Caesar'ın desteğiyle Kleopatra tekrardan Mısır tahtına oturdu. Sezar Roma'ya dönerken Kleopatra'yı da yanında götürdü ve bu sırada oğulları Caesarion doğdu. Kleopatra'nın Roma'daki varlığı büyük yankı uyandırdı. Onun egzotik güzelliği ve zekası çokça konuşulmaya başladı. Ancak bu parlak dönem uzun sürmedi. Milattan önce 44 yılında Julius Caesar Roma Senatosu tarafından suikaste uğradı. Sezar'ın ölümüyle birlikte Roma'da bir güç boşluğu oluştu. Bu boşluk Roma'nın yeni lideri olmayı hedefleyen üç güçlü adamın Marcus Antonius, Octavianus ve Lepidus'un mücadelesine sahne oldu. Kleopatra, Marcus Antonius ile ittifak kurarak yeniden sahneye çıktı. Antonius ve Kleopatra sadece siyasi değil, aynı zamanda duygusal bir ilişkide yaşadılar. Bu ilişki tarih boyunca büyük bir aşk hikayesi olarak da anılacaktı. Antonius ve Kleopatra güçlerini birleştirerek Octavianus'a karşı savaştılar. Ancak M.Ö. 31 yılında Actium Savaşı'nda büyük bir yenilgiye uğradılar. Antonius bu yenilginin ardından intihar etti. Kleopatra da teslim olmaktansa hayatına kendi elleriyle son vermeyi tercih etti. Efsaneye göre bir asp yılanının zehriyle intihar etti. Kleopatra'nın ölümü artık Mısır'ın bağımsızlığının sonuna geldiğini ve Roma İmparatorluğu'nun bir eyaleti olduğunu işaret ediyordu. Kleopatra'nın mirası ve hikayesi asla unutulmadı. Onun yaşamı Shakespeare'den Hollywood filmlerine kadar birçok esere konu oldu.
Peki Kleopatra'yı bu kadar özel kılan neydi? Sadece güzelliği mi? Kesinlikle hayır. Kleopatra aynı zamanda bir stratejist, bir diplomat ve bir liderdi. Dil bilgisi, entelektüel yetenekleri ve politik zekası ile kendini hem Mısır hem de Roma'da saygı duyulan bir figür haline getirdi. Kleopatra, kadınların tarihte ne kadar önemli roller oynayabileceğinin en güçlü örneklerinden biridir.
Kapanışı yapmadan önce hatırlatmak isterim ki hemen alt kısımdan videomuzu beğenebilir ve hatta bize abone olabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.